İyi bak kendine, kapındaki güllere. Pencerene gün bıraktım, kuşlar dursun seninle. Uzun saçların benim, Nolur rüzgar değdirme. Kırık kaldırımlardan beni düşün geçince, beni düşün geçince.
Bil ki seni ararken dağlar düşer, gökler düşer, yerler düşer, üşümem. Bil ki bir sen kalır, bir gözlerin durur zaman, üşümem. Sen de beni ararken güller büyüt, kuşlar uçur, gülsün yüzün, üşümem. Sen de beni ararken bir düş büyüt, dolsun güneş evine.